Hava parçalı bulutlu olduğu için görünüm çok iyi çıkmayabilir. Dalgalı dalgalı çıkabilir ama güzel bir yeşil manzara var karşımızda. Gerçi izleyenlerimiz doğa ve manzara görüntülerini çok az izliyor. Pek tercih etmiyorlar ama bu köyde doğup büyüyenler bu araziyi gördüklerinde mutlaka izleyeceklerdir. Özlem duyacaklardır. O özlemlerini gidereceklerdir. Evet. Ali Pınarı mevkiine doğru çıkıyorum şu anda. Barajı göstermek istiyorum. Baraj dediğimiz gölet. yetmişli yıllarda yapılmıştı. Su tutmadı, kaçırdı. Bir daha da ilgilenmedi. Devlet de oralı olmadı. Zaten bizim köyümüzde daha çok imece usulü çalışmalar. Köylünü, köylüne, köyüne ne yapıyorsa o. Devletin çok fazla katkısı olmuyor. Evet, baraj bayağı su var. Baraj dediğimiz gölet yani. Eğer bu gölet tutsaydı Karşıyaka ve komşu köyleri faydalanacaktı. Belki biraz da göçü azaltırdı. Gelir fazla olursa köyümüz için de iyi olurdu ama maalesef olmadı. Bağlar, bağlar da fena değil. Bağına bakan üzümünü ve yaprağını alıyor ve kazanıyor.
Şu gördüğümüz ağaçlarda çamlar iki yıl önce, iki ya da üç yıl önce dikildiler. Yine köylülerimiz imece usulüyle diktiler. Hemen hemen hepsi de tutmuş. Keşke Orman Bakanlığı yardımcı olsa da bu tepeler hep ağaçlandırılsa. Ülkemize ve iklimine katkı sağlamış olur. Gelecek nesillere güzel bir memleket bırakmış olur. Evet, şu anda hepsi de tutmuşlar. Gördüğümüz kadarıyla.